Ee, İlk devreyi bitiriyoruz.
Evet, bizim için ilk devrenin son maçı her açıdan önemli. Galibiyetle kapatmak açısından devreyi, moralli girmek açısından önemli. Bir de e, ilk altıda e, kendimize e, devre sonunda yer arıyorduk. İlk altıda bitirmek açısından önemli. Kendi sahamızda oynuyoruz. E, mutlaka üç puan, tek amacımız üç puan. Hazırlıklar e, hocamız nezaretinde bu minval üzere devam ediyor. Burada tabii maç pazar günü. E, taraftarımızı da e, stadyuma bekliyoruz. İşte Ankaragücü maçında gördük. Yani taraftarıyla bütünleşen bir takımın nasıl bir futbol ortaya koyduğunu, nasıl bir mücadele ortaya koyduğunu hepimiz gördük. Bunu Tuzla maçında da e, sergilersek devreyi güzel kapatırız, üç puanla kapatırız diye umut ediyoruz. E, moralli girmek açısından bizim için önemli. İlk haftada bay geçiyoruz. Güzel de bir hazırlık dönemi geçireceğimizi umuyoruz. E, o yüzden e, tüm şehri, tüm e, Samsunspor taraftarını, Büyük Samsunspor taraftarını Pazar günü on dokuz Mayıs stadyumunda takımımızı desteklemek üzere yanımızda görmek istiyoruz.
Ee, transferle ilgili bir açıklamanız oldu. Transferleri e, kampın ilk bölümüne yetiştirmek istiyoruz diye. Bununla ilgili son durum nedir?
Şimdi
Görüşmeler ne aşamada?
sezon başında da yapılan transferlerde işte geç geldi, hazır değildi, kamp görmedi gibi eleştiriler vardı hep. O konuda hocamız geldiği günden beri devre arasında yapılacak takviyeler ilk gün, eğer kampın ilk günü elimizde olursa, takımla beraber verimli bir kamp dönemi geçirirsek bizim için daha iyi olur şeklinde hep görüşlerini ifade ediyordu. Sayın Başkanımızla da bu düşüncelerini paylaştı. Bu minval üzere çalışmalar hocamızın verdiği rapor doğrultusunda yürüyor. Başkanımızın temasları sürüyor. Ee, dediğimiz gibi yani e, kampın ilk gününe kadar e, yetiştirmek en büyük arzumuz, en büyük e, çabamız. Başkanımız bu konuda olağanüstü bir e, çaba sarf ediyor. Bizzat kendisi sürecin başında hocamızla ve diğer e, Cenk Kaptan'la, diğer e, A Ş'deki yönetim kurulundaki arkadaşlarla sürekli irtibat halinde e, görüşmeleri takip ediyor. O yüzden başkanımıza güvensinler e, Samsunspor taraftarlarımız. E, inşallah e, güzel neticeler, transfer döneminde de güzel neticeler olacaktır. Bunu şimdiden e, umut ediyoruz, bekliyoruz, öyle düşünüyoruz.
Var mı soru? Hasan'ı soracağım bir de. Evet. Hasan'la ilgili karmaşık bir durum var şu anda. Herhalde gitmek istiyor. Ee, nedir?
Şu dakika itibariyle Hasan sözleşmeli oyuncumuz. Ee, çok fazla şey söylemeye gerek yok ama tüm kamuoyu şunu bilmelidir ki Hasan'ı kazanmak adına, Hasan'ı e, bu takımda tutmak adına gerek yönetim kurulu, gerek teknik heyet, gerek yeni hocamız elinden gelen gayretin çok daha fazlasını göstermiştir. Samsunspor camiası hocasıyla, yönetimiyle üzerine düşeni fazlasıyla yapmıştır. Bundan sonrasını e, süreci hep birlikte göreceğiz. Şu Tuzla maçını hayırlısıyla bir atlatalım.
Yani çok konuşulamayacak konular mı? Yani çok büyük problemler mi? Aşılamayan sorunlar Ender Hocam.
Ya aslına bakarsanız ortada böyle çok büyük problem teşkil edebilecek bir, bir şey de yok ama süreç buraya geldi.
E, çok konuşmayalım. Tuzla maçından sonra e, belki biraz daha net, şeffaf bir şeyler konuşma imkanımız olur. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.